Ve aslında beklemeyi severdim çocuk. Beklerken de severdim aslında. Yolumun tenhasına biriken özlemlerim vardı benim. Yar saçı taşırdım cüzdanımda. Ne vakit, ne vakit yol çekse gönlüm, bir tutam saç telini gurbet ederdim ezberime. Bir yanım olurdu, ağrıyan bir yanım, yanağıma gül bırakanım, karanfilim olurdu. Şehirler arası yolculuklara çıkardım bazı. Yoktu ya, bozuktu tüm şehirler arası. Otogarlar, tren istasyonları soğuktu ve dağlardan ve dağlarından. Kimi gider, kimi gelir, bir elin kalktığı yerden bir kol iner. Bekleyen bir yanım olurdu birden. Ve beklemekti payıma düşen. Çünkü beklemek, çünkü beklemek, üstü kalsınıydı özlemenin. Çünkü beklemek, üstü kalsını özlemin, özlemin.